Abi şu Baran denen herifi bir yerlere daha patlatmadan bulursak çok iyi olacak ya.
Bulacağız inşallah onu kardeşim. Sonra diğerini. Sonra diğerini de. 12.
He işte abicim. Bu 12 kişiyi bilmemiz çok iyi oldu. Yalnız var ya ben çok pis gaza geldim ha. Değil mi abi?
Dur bir saniye, sakin ol.
Bırak beni, bırak beni. Yalvarıyorum beni geri götürme lütfen. Bak ben hasta değilim, gerçekten yalan söylüyorlar. Ben hasta değilim beni.
Tamam, seni bir yere götürdüğüm yok. Sakin ol, sakin ol.
Bırak beni.
Melisa, Melisa, iyi misin?
Abi. Abi. Abi.
Hah.
İyi misin?
İyiyim oğlum, dalmışım öyle ya.
Abi bir sıkıntın mı var?
Beni onlara geri götürme. Söz ver. Lütfen geri götürme beni onlara.
Tamam, söz. Seni hiçbir yere götürmeyeceğim. Mücahit sözü.
Allah Allah. Abicim hayırdır?
Oho, gitmiş kafa.
Gorillerin nesli tükeniyormuş ya lan.
Ne?
Geçen bir yerde izledim. 2030'a kalmaz nesilleri tükenir diyorlar. E yazık günah ya. E bunlar da can.
Abicim sen bunu mu taktın kafaya? Bunları mı düşünüyorsun?
Ne var oğlum? Kendimi yakın hissediyorum belki. İnsan goril sevemez mi?
Sever abicim. Ben de seviyorum. Haklısın yani.
E hadi. E hadi kalkalım güneş çarpmadan.
İyi. Hadi kalkalım abi.
Siz kalkın, ben çaya devam edeceğim.
Gelmiyor musun?
Yok siz gidin.
Gelseydin.
Tam gelirim birazdan.
İyi o zaman.
Peki.
Gorilleri çok taktım kafaya ya.
Tak tak abi ben de düşünüyorum. Abi yağmurlu havada güneş ne alaka başına?
Şansımı denedim.
İyi yaptın.
Oğlum Keşanlı ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun lan? Lan yakışıyor mu sana bu haller? He? Amacın ne oğlum senin? Senin amacın ne lan? Aşık mı olmak istiyorsun lan? He? Aşık olmak istiyorsun ha? Oğlum bak. Bak kendine gel. Son kez söylüyorum, kendine gel. Aşk meşk işleri bize gelmez aga. Olmaz. Ulan senin bünyen kaldırmaz lan bir kere. Deli misin oğlum sen? Ha? Deli misin lan? Lan. Oğlum tamam delisin. Ama yerine göre. Kendine gel lan. Aa, hareketlere bak ya.
Hiç iyi değil bu. Kafayı yedi iyice.
Aman abi dur, Allah korusun. Abi. Hayırdır?
Heh?
Hayırdır diyorum abi.
Hiç ya. Öyle günlük rutin tıraşımız. Ya asker adamız oğlum, öyle tıraş olduk yani.
Oo, komutanın parfümler sıkılmış. Markası ne?
Abi.
Ha?
İyi misin sen?
Çaylakım.
Heh?
Parfüm sıktım diye kötü mü olmam gerek? He? Niye abine aşık muamelesi yapıyorsun lan?
Vallahi hiç aklıma gelmedi.
Vallahi mı lan?
Vallahi.
Neyse benim çok acil işim var, gidiyorum hadi.
Yalnız ben sana söyleyeyim. Bunun hali hal değil.
Vallahi bana da öyle geldi abiciğim. Ama çıkar kokusu.
Parfüm çok iyiydi.
Gazanız mübarek olsun. Sağ ol. Siz de sağ olun.
Şş. Ne oldu sana? Sabahtan beri bir dalgınsın.
Sorma abi ya. Anneme üzülüyorum.
Ne oldu lan, Esma teyzeye bir şey mi oldu? Niye söylemiyorsun oğlum?
Yok abi öyle bir şey değil ya. Ben kırdım kalbini.
Sebep?
Ya bir şey yok aslında da. Evlendiğimizden beri bizde kalıyor. Su da biraz şey yapınca.
Sen de gittin kadının kalbini kırdın öyle mi?
Sabah gittim bir özür dileyim, bir duasını alayım diye. Konuşmadı benimle. Ay bir duasını alamadım ya, canım ona sıkıldı.
Merak etme, o sabah ezanında başlamıştır sana dua etmeye. Başlamıştır da senin yaptığın hıyarlığı unutturmaz ama. Oğlum sen hanım köylü müsün lan?
Bu öyle bir şey değil abicim.
Nasıl bir şey çaylak? He? Daha dün bir bugün iki. Bir durun ya. Oğlunu emanet edemiyor kadın. Bir içi rahat etsin. Bir gelinine güvensin. E zaten bırakıp gider. E bir ömür boyu sizde yaşamayacak ya. Ulan iki gün anana sabredemedin ya. Bak. Bu kadın seni 9 ay karnında taşıdı. Yemedi, yedirdi, yetiştirdi. Bak. Koç gibi evlat verdi vatana millete.
Sağ ol abicim. İçim nasıl ferahladı bilemezsin.
İçin ferahlamasın çaylak. İçin ferahlamasın. Aha burana otursun ki dönünce git elini öp. Sarıl boynuna, al gönlünü.
Alacağım zaten abicim. Ya ağzımdan çıktığında pişman oldum zaten.
İyi aferin.
Gebertin hepsini. Hiçbirini sağ bırakmayın. Gel Fazlı, gidiyoruz.
Bırak çatışayım ben de baba.
Gidiyoruz, gel.
Bombacılar indirmişler, geliyorlar.
Araç hazır mı?
Hazır.
Tamam, hadi yürü.
Komutanım. Çantalarda patlayıcı düzenekleri var. Sinyalde hareketlilik var.
Neşter bir. Dışarıda hareketlilik var mı? Olumsuz. Anlaşıldı.
Abi, sesler buradan geliyor.
Ne oluyor oğlum, bunlar kim?
Tamam, tamam amca korkmayın. Biz Türk askeriyiz, sizi kurtarmaya geldik, tamam.
Hadi hadi. Lan şu kansızlara bak ya. Yaşlı başlı insanlara ne yapmışlar?
Gel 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 dayan bana.
Çömel, çömel! Dön önüne! El kafanı!
Neşter unsurları. Operasyon tamamlandı. Durum nedir?
Neşter neşter beş. Komutanım burası fena. Tutsak siviller var. Biz dışarı çıkıyoruz.
Tamam, anlaşıldı.
Amca yürüyebilecek misin?
Yürümesine yürürüm de evladım. Hanımın durumu çok kötü. Can çekişiyor zavallı.
Anacığım tamam sen rahat ol merak etme. Biz seni hastaneye yetiştireceğiz tamam mı? Hiç korkma.
Amca. Siz niye buradasınız?
Bizim çocuklar örgütten kaçtılar. Bunların ne mal olduğunu anlayınca da kendilerini gizlediler. Olur da konuşurlarsa diye de bizi buraya hapsettiler.
Sizi koz olarak kullandılar yani öyle mi?
Nasıl anlarsan. Konuşanların ailelerini öldürüp çukura atıyorlar. Gömdürmüyorlar bile.
Konuşmasan olur, şu hale bak, burada insan mı yaşar ya? Amca, korkmayın, kurtuldunuz. Bu saatten sonra kimse bir şey yapamaz size.
Sağ ol evladım, Allah razı olsun.
Hadi.
Hadi anacığım gel.
Koşun beyler.
Keşanlı!
Komutanım bunlar örgütten kaçanların aileleri. Polis askere konuşurlarsa diye kapatmışlar.
Komutanım teyzenin durumu hiç iyi değil.
Aşık koş.
Otur anacığım gel.
Gel otur şöyle.
Tamam.
Bırakın beni oğlum. Bırakın gidin siz.
Olur mu? Seni bırakıp gider miyiz?
Ben size yük olurum. Bırakın gidin siz beni. Ben şuracıkta ölür giderim.
Abi ben ne yaptım ya?
Topla kendini. Şimdi sırası değil.
Aşık. Ne diyorsun?
Komutanım, durumu çok kötü. Acil hastaneye yetişmesi lazım.
Bu kadar insan bizim arabaya sığmaz. Avcı, şu aracı alalım. Hadi herkes araca. Hadi toparlanın, gidiyoruz.
Tamam anacığım korkma. Korkma, kurtaracağız seni. Ölüm yok. Ölüm diye bir şey yok, tamam mı?
Ne hayırlı evlatsın sen. Allah seni yetiştiren anadan babadan razı olsun yavrum.
Senden de razı olsun anacığım.
Gel, geçti.
Hadi. Hadi gel. Gel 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 gel.
Hoppala. Nereden çıktı şimdi bu ya?
Bekle. Tuzak olabilir.
Niye durduk?
Komutanım burası temiz gibi gözüküyor.
Aynen.
Başka yol var mı gidebileceğimiz?
Geride birkaç kilometre ötede bir yol ayrımı var. Oradan gidebiliriz. Ama yolumuzu uzatır.
Beyler misafirlerimiz var. Geri dönemeyiz.
Komutanım, yaşlılar var. Teyzenin durumu da gittikçe ağırlaşıyor. Ne yapacağız?
Aşık.
Emredin komutanım.
Nereden gidebiliriz?
Komutanım, yürüyerek yaklaşık 10 dakikalık bir mesafede dere yatağı var. Eğer orayı aşarsak güvenli bir şekilde ilerleyebiliriz.
Derin midir?
Sanmam komutanım, geçeriz. Yaşlıları da sırtımıza alırız.
Biraz daha zamana ihtiyacımız var. Gelmek üzereler. Avcı, toparlanın gidiyorsunuz. Ben burada kalıp size biraz zaman kazandıracağım. Baran'ı da alın.
Nasıl yani komutanım?
Yalnız biz geride adam bırakmayız komutanım.
Emirlerime karşı mı geliyorsunuz?
Estağfurullah komutanım. Öyle bir şey değil tabii ama sizi burada yalnız bir başına nasıl bırakalım?
O dereden geçene kadar bu herifler gelirse ne olur hiç düşündünüz mü? Şişmiş cesetlerimizi ileriden toplarlar. Hadi bizi geçtim. Bir sürü sivil var. Pisi pisine ölsünler mi? Şimdi ne diyorsam onu yapın.
Komutanım.
Bu bir emirdir dedim avcı.
Emredersiniz. Keşanlı, çaylak aşık. İndirin sivilleri, gidiyoruz.
Ne olur.
Dayı gel. Geç altından. Sıkı tut. İpi tut. Sakın bırakma ipi.
Sen bana tutun, sıkıcı.
Kalk! Ellerimi çözseydiniz bari. Yoksa boğulacağım.
Üzülmeyiz, merak etme. Yürü hadi yürü.
Bak sen iyileşince ben tekrar seni görmeye geleceğim, elini öpmeye. Tamam mı? Bak hem karımı da getiririm. Yeni evlendim ben biliyor musun? Hatta anamı da getiririm.
İlk önce bir gönlünü almam lazım ama olsun. Kalbini kırdım biraz. Anacığım duyuyorsun değil mi beni? Yürü! Dayan az kaldı hadi. Dayan anacığım. Dayan. Dayan. Komutanım. Çaylak gel. Çık sen. Çaylak çık. Çık. Tut kollarından. Tut. Hadi gel kaldır. Hadi gel. Gel anacığım gel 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 gel.
Aşık, tüfeğini ver.
Tamam. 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 Tamam geldik. Geldik anacığım. Ana. Ana şimdi olmaz ama. Aç gözlerini hadi. Hadi aç gözlerini. Şimdi olmaz hadi. Hadi. Hadi.
Avcı.
Anacığım bak geldik. Geldik bak biz buradayız. Helikopter bizi bekliyor. Hadi kalk. Aç gözlerini anacığım hadi aç gözlerini aç. Anacığım. Anacığım. Anacığım hadi. Hadi anacığım uyan. Hadi. Hadi be anacığım. Hadi be anacığım hadi. Hadi. Çaylak diyorum. Nefes almıyor komutanım.
Bırak hadi. Öte dünya artık onun yeri. Çıkaramadım onu bu bataktan. Kurtaramadım. Allah bildiği gibi yapsın beni.
Senin yapacağın bir şey yoktu amca. Elinden bir şey gelmezdi.
Gelecekti evlat, gelecekti. Gelmese bile ondan önce ben ölecektim.
Hayır yaşayacak o. Hadi teyze. Hadi anacığım kalk. Hadi uyan. Hadi uyan artık. Hadi. Hadi be.
Toparlanın. Gidiyoruz.